Evet, bugün şu an ne kadar ışıklı gözüküyorum bilmiyorum. Bugün odamı temizleyeceğiz. Daha doğrusu çalışma masamı toplayacağız. Bayağıdır toplamak için e, böyle bir enerjinin gelmesini bekliyordum. Baktım ki gelmeyecek. Bari kamera karşısında yaparsam en azından bitirmek için videoyu kendimi motive etmem için bir sebep olur diye <laughs> düşündüm. Şimdi bezlerimi de aldım. Önce şu masanın üzerine tamamıyla boşaltıyorum. Biraz sizi aşağı indirsem daha mantıklı. Tamamen buraya boşaltacağım. Toz alacağım. E, atacaklarımı atacağım falan. Böyle bir değişik bir video olacak aslında. Başlıyorum o zaman. Keyifli seyirler. Normalde şu vardı şurada ama şimdi bunu koymak istemiyorum oraya. Koymayacağım o yüzden masanın üstüne. Olabildiğince minimalist olmasını istiyorum. Olabildiğince boş olmasını istiyorum. Çünkü çizim yaparken zorluk çıkartıyor bu sefer gereksiz eşya fazlalığı. Bunu koymayacağım o yüzden bu gidiyor. Yani başka bir yerde değerlendireceğim. Şu kenarda kalsın. Burada kalmak zorunda. Çünkü birkaç bazı şeyleri falan yapıştırıyorum ediyorum. Unutmamam gereken şeyleri. Şimdi e, şu, ay masam kaydı. Bunu kaydırmaması gerekiyor. Diğerleri de mi düştü acaba? Her neyse.
Burası çok da karışık değil aslında. Ee, bir tane yüz temizleme cihazı var. Trendyol'dan söylemiştim. Ee, Foreo'nun muadili gibi bir şey. Onun kutusu var. Sonra işte ben ya bunları çekmedim aslında. O yüzden kutularını hala saklıyorum. Ee, çekip bloğa koyacaktım memnun muyum değil miyim diye. O yüzden kutularını atmıyorum şu an fotoğraf çekimi için. Şimdi bu çekmecenin üstesinden nasıl geleceğimi bilmiyorum. Çok dağınık çünkü. Şimdi burada e, anahtarlık yapacağım bir ip vardı. Kancaya takılmış halde. Bunu bitirmemişim. Bunu bitiririm. Bir tane çok sevdiğim bir kuzenimden hatta esinlendiğim bir anahtarlık şey makrome. Burada yine anahtarlık tepeleri var. Şurada şöyle bir ara bunu ben mi aldım hatırlamıyorum. Şöyle şeyler var işte, mandallar var.
Burada bir sürü şey var aslında. Şunları bu gece yapsam daha iyi olacak. Bunlar benim takılarımın paketleri. Ee, takı kutularımın şeyleri. Hazır olarak almıyorum. Böyle alıyorum. Kendim bunları kutu haline dönüştürüyorum. Bunları bu gece zaten boş duruyorken bence kutu haline getirebilirim. Bunları kenara alayım. Şurada çöp poşetimin, çöp şey kutumun poşetleri var. Şurada patates püre yapma, patates değil ya, genel olarak püre yapma aleti vardı maketim. Ama kırıldı taşırken okuldan buraya. Maketi de şu maket kısmına koyuyorum. Yine burada bir el feneri maketim vardı. Bunu da <laughs> yukarı koyuyorum. Sonra kameramın işte lensinin şeyleri var. Kapağı falan. Tripodumun bir yeri kırıldı. Onu da burada saklıyorum nedense. Bu da bir ara anahtarlık yapmışım işte eskiden makrome işte bağlama tekniğiyle falan, onu saklıyorum hala. İşte eski kulaklığımın şeyi, eski bir tane şey, işte selfie çubuğu. Telefonumun kutusu içinde başka bir şey olabilir çünkü bilmiyorum şu an. Koymak olacak. Yani şu sepette iplerim var benim. Şöyle bileklikler için kullandığım ipler var. Bir de önceki kablo şey videosunda, sarma videosunda kullandığım ipler bunlar. Burada kalacak bunlar mecburen. Sadece şu şeyleri e, anahtarlık demirlerini demiştim ya bunların arasına koyacağım diye. Onları şuradan alsam çok mantıklı olur. Anahtarlık demirlerinde şurada bir tane çanta var. Boncuklar falan var. Onun içine sokayım. Sonra o çantayı da arkada bir boncuk kutusu var. Onun içine doğru ittim çantayı. Yani onun daha doğrusu üstüne doğru koydum. Sonra bu kutunun içinde benim, bu bir kahve makinesi kutusu. <laughs> Bunun içinde benim şeylerim var. Görebiliyor musunuz şu an? Ee, kutularım var. Takı şey kutularım. Hatta şunları da yapacağız ya birazdan. <laughs> Yapacağız dediğim ben yapacağım yani.
Şunlar da şuranın üzerinde kalabilir. Şurada da e, ipler var. Şöyle iplerin olduğu ayıcıklı bir sepet var. Bu benim bebekliğimden kalma bir sepet bu arada. Bunda da böyle bir sürü ipler var. Buraya koyabileceğim bir şey var mı? Yok galiba. Bunu da bu sepette şöyle ileri itiyorum. Ben şu boncukları biraz daha ileri itebilirim. Ee, şu sepeti de artık böyle konumlandıracağım. Yani yapabileceğim, koyabileceğim başka bir yer kalmadı. Şimdi son haliyle aslında bu şekilde oldu çalışma masası. Bence gayet hoş oldu ve bana çalışacak daha çok alan bıraktı. Bu zaten e, birazdan çekimi tamamladıktan sonra bunu oradan yok edeceğim.
Çekmecelere de bir böyle hızlıca bakalım isterseniz. İlk çekmecede böyle e, çizim malzemeleri falan koydum. İkinci çekmecede de kağıtlar, işte bu çekim yapacağım, tanıtacağım ürünler var. Bir de defterler falan var. <clears throat> Şeyler, kağıtlar, dosyalar falan var. Üçüncüsü biraz burası karman çorman gözüküyor ama şu anahtarlık şeylerini yapacağım için masanın üstüne alayım hatta. Ee, burayı biraz daha sonradan organize aldıktan sonra daha düzenli hale getirebilirim. Şu an evden çıkamadığım için bir şey yapamıyorum, yapacak bir şeyim yok. Diğer çekmecede de işte maket malzemeleri, boyalar, yapıştırıcı, silikon tabancası falan var. En alt çekmecede de işte e, elektronik kablodur, şarj aletidir, işte çöp kutusunun çöp poşetidir falan, o tarz böyle karman çorman bir çekmece oldu. Genel olarak memnunum ama şu an. Yani en azından bana daha çok alan kaldı.
İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Aslında makyaj masasını beraber düzenlemek, toplamak vardı aklımda ama güneş e, batınca o şekilde yapmak istemedim. Zaten odam, yani makyaj masasının olduğu kısım çok fazla güneş almıyor. Birazcık yanlış konumlandırmış <laughs> olabilirim. Onu eğer bu videoyu beğenirseniz başka bir videoda düzenleyebiliriz hep beraber. Bu videodan gerçekten çok keyif aldım. Bayağı böyle bir detoks gibi oldu. Eşyaları, gereksizleri çöpe atmak, temizlemek, böyle pırıl pırıl güzel bir çalışma alanı oluşturmak kendime çok iyi geldi gerçekten. Umuyorum videoyu beğenmişsinizdir. Ben çok keyif aldım çekerken çünkü. Ee, başka videolarda görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğeni tıklamayı, öneri veya e, farklı video istekleriniz de varsa yorum olarak belirtmeyi unutmayın lütfen. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum. Oldu bence ya. <clears throat> Sesim gitti. Bence bu sefer oldu ya. <laughs> Ah, kamera. Bence bu sefer oldu yani. Muhtemelen. Çünkü beğendim ben bu videoyu. Yani. Umuyorum bu masayı da şey yapmadan kullanırım. Pisletmeden uzun süre kullanabilirim.